Bir tane servisimiz var. Beylikdüzü Büyükçekmece'den servisimiz var.
Bu, bu bölgeye yakın olarak burada hemen Akbatı var. Oraya temizlik personeli arayışımız var. Orası için görüşme sağlayabiliriz ya da bu bölgeden servisi geçen proje.
Hastanede çalıştı. Mesela tabelayı oradan alıyorlardı. Servisi ilk taştan başlattılar. Yani bu taraftan gelen.
Ürünler raflara geliyor. Orada sen sadece önünde sepet var, konvoy sistemi, tamam mı? Konvoy sistemi.
Bugün burada olmamızın en büyük sebebi e, engelli vatandaşlarımıza hem destek olmak hem onlara istihdam sağlamak. E, bu yüzden buradayız.
Toplam iki bin tane personele istihdam vermekteyiz. Ee, Esenyurt Belediyesi İstihdam Merkezi olarak e, bizim engelli açıklarımızı tamamlamak için, makinacı açığımızı tamamlamak için e, Esenyurt İstihdam Merkezi'ne başvurumuzu yaptık. Daha öncesinde de burayla ilgili güzel sonuçlar aldık. Esenyurt Belediyesi'ne buradan teşekkür etmek isteriz. Bizim e, personel açıklarımızı tamamladığı için, böyle bir bize e, imkan sağladığı için Esenyurt Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz.